Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minicraft video çekeceğiz. Minecraft Survivor falan değil. Dünyanın en küçük evini yapacağız ve içinde her şey olacak. İlk önce şöyle başlıyoruz. Şöyle büyük görünecek şekilde büyük görünebilir ama çok küçük bir ev olacak. Camımızı alıp şöyle güzel olması amacından şöyle yapıyoruz. Sonra gelip buraya bir blok kazıyoruz. Altını kazıyoruz. Bunu alıp buraya koyuyoruz. Buraya kazıyoruz. Buraya kazıyoruz. Burayı zaten kazıyoruz. Bu yanları hep kazıyoruz. Onu açıkça söyleyeyim. Buraya sandık. Sandık dedim. Sandık buradaymış. Buraya ay sandık koymuşuz. Crafting table. Crafting table buraya koy. Ocağı buraya koy. Sonra arkadaşlar. Her videoda buna dokunuyorum ya, sabır ya. Üf. Şimdi arkadaşlar şuradan gelip buraya alıyoruz. Buraya koyuyoruz. Son olarak şunu alıp şuraya koyuyoruz. Bitti mi? Yok, bitmedi. Buraya bunu koyuyoruz. Bitmedi hala. Şöyle yapıyoruz. Sonra arkadaşlar gelip üstünü şu şekil yapıyoruz. Şöyle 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 şöyle, burayı da böyle böyle yaptık mı? Şuraya da bir tane bundan ekledik mi? Çok güzel oldu arkadaşlar. Gel abi burada uyu. Gel abi şunu yap istediğini. Gel abi örs yap. İsim koy yani. Git ocakta yemek pişir. Crafting table yap. Sonra sandıkta o da var. Şöyle yapabiliriz. <clears throat> Abicim şimdi ay sabır bismillah ya. Ne alacağım onu? Ha, burada. Şimdi arkadaşlar buraya yapabilirsiniz ama bilgisayarda şöyle de açıyor. Yarım blok açıyor. Siz şöyle yapın daha iyi olur. Böyle açarsanız kapatırsınız. Sonra gel dışarıda büyünü yap. Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Yorum atmayı ve like tuşuna basmayı unutmayın. Like butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.